gülnare Ben karanlık bir rüya kurbanıyım avare Sen kırgın bir ülkenin süreyyası gülnare Honçalı Nevruz gelir bir de siyah ve sarı Dalgalanır göklerde bir kuşun kanatları Her name dudağında kurumuş bir karanfil sana tutkun atlılar, şimdi yorgun ve sefil. Göğsünde kıskandığım bir rüyadır kırmızı. Neredesin? Ey masallar ülkesinin son kızı! Dokunmuyorsa kalem o mazlum kitabeye, Ayısı düşer mi kanlı bir harabeye? Sensiz çöl, ıssızlığın kahrıyla zehirlendi. Yalnız bulutlar değil, vahalar da kirlendi. Mahşeri bir serhabın ardından yürüyorum. Gözlerini kaybeden bir kervan görüyorum. Geride okumayan silik izler kalıyor deniz hala toprağı uykuda yakalıyor. Tarihin her sayfası soluyor pare pare. Kara sevda burcunu yıkıyorsun gülnare. Azerbaycan ufkunda bir divanedir gönül. Böylesine tarumar olmadı belki de gül. Toprak bir bakışınla kızıl renge büründü. Yıldızlar ülfet için gündüz vakti göründü. Gözlerin binlerce yıl ötesinden yadigar. Neredesin ey Bakü'den Gence'den esen rüzgar? Yıldızlı perçemlerin ıslandıkça uzuyor. Yalnızlık damla damla şakağından sızıyor. Bazen öfke, kavgayı sevenlerin ardında. Mali ve hüzün. Bazen korku ve sevda. Çiçeklerin yurdunda yalnız senin kokun var. Bazen uzaktan uzak. Bazen yakın bir duvar. Karanlığa mahkumdur gökte sensiz sitare. Ruhumu zevalinle buluşturma, gülnare. Soluğun abı hayat mıdır? Filizlendi kül. Siyah bir lale gibi aynaya düştü kâkül. Kırdın yüreğimdeki saatin akrebini. Kuruttun düşlerimin hayal mürekkebini. Hangi ırmağa baksan akıyorsun derinden. Hazar acılarınla ağlıyor kederinde. Kuduran bir denizde benziyorum şikare. Görebilseydi seni ejderhalar gülnare. Gözlerinden fışkıran dağlar sönerdi o ısırgan bakışlar balmumuna dönerdi. Oysa şimdi su sarhoş, balıklar geldi dile. Dalgalar son umut, vuruyorlar sahile. Nahçıvan, hasretinle alevlenen bir çera. Seninle firağını unutuyor karabağ. Göğsünde kıskandığım bir rüyadır kırmızı. Neredesin? Neredesin ey masallar ülkesinin son kızı? Bırakıp gittin beni, umarsız bir efkare. Haber gönder. Neredesin? Neredesin ey gülnare?